Evet, yılın ilham veren kadını seçmişler. Çok mutlu oldum, mütehassıs oldum. Herhalde e, adalet konusunda verdiğim mücadelelerden, hani günümüzde tüm dünyada adalet duygumuzun zedelendiğini biliyoruz. Böyle olaylara, soykırım gibi, kadın cinayetleri gibi birçok olaya e, maalesef tanık oluyoruz. Ben de her zaman mazlumun yanında bir tavır sergilemeye çalışıyorum. Mazlumun sesi olmaya çalışıyorum. Ben en çok bu sebepten herhalde layık görüldüğümü düşünüyorum. Elimden geleni yapıyorum, yapmaya da devam edeceğim. Çünkü bize bir e, platform verildiyse, belli bir etki alanımız varsa sanatçı olarak ya da medya mensubu olarak e, onu mutlaka bütünün hayrına kullanmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Ben de bu yönde çabalamaya devam edeceğim.
Güzel bir yazı da geride bıraktık. Sizler için nasıl geçti? Neler yapıyoruz bu süreçte?
Ben toprakla ilgilendim. Yazın biliyorsunuz çok fazla orman yangını yaşadık.
Evet.
Ondan çok üzüldüm. O yüzden bol bol fidan diktim. Ben e, negatif gelişmeler olduğunda onun tam tersi üretimler yapmaya çalışıyorum. Öyle dengelemeye çalışıyorum kendimce. Yani bunalıma girip hayıflanmaktansa hani madem ormanlar yanıyor ben de fidan dikerim diye e, bu anlamda da insanlara örnek olmaya çalıştım. Öyle yaşıyorum hayatımı.
Geçtiğimiz haftalarda da doğum gününüzdü. Tekrar doğum gününüz kutlu olsun.
Evet.
Nasıl geçti o süreç sizin için?
Çok teşekkür ederim.
Sürprizler var mıydı?
Güzeldi, sade bir şekilde. Yani çok sevdiğimiz arkadaşlarımızla birlikte eşim beni yemeğe çıkardı. Ee, sakin bir şekilde geçirdik. Zaten öyle yaşıyoruz biliyorsunuz. Öyle olmayı tercih ediyoruz. Aile önemli bizim için. Ailece evde ayrıca yine kutladık. Eğleniyoruz. Böyle sitcom platosu gibi bir evimiz var. Her odadan bir kafa çıkıyor. <laughs> E, çocuklarımız, annem, kalabalığız yani ve çok eğlenceli bir eviz. O yüzden güzel geçti.
Çocuklarla peki nasıl vakit geçiriliyor? Neler yapıyorsunuz bu süreçte?
Her şey yapıyoruz. Artık büyüdüler.
Evet.
O yüzden e, fikir tartışmaları yapıyoruz. Güncel olayları değerlendiriyoruz. Onların görüşleri bana çok ışık tutuyor. Yeni neslin neyi nasıl algıladığı, nasıl gördüğü. Hep ben onlardan öğreniyorum. O yüzden e, çok konuşuyoruz. Belki de her şeyden önemlisi bu. Hani yemekte, kahvaltıda, otururken. Yani biz genellikle pasif zaman geçirmeyiz. İletişim kurarız hakikaten. E, çok konuşuyoruz. Her şeyimizi konuşuyoruz.
Çocukların velayetiyle alakalı da bir
Çok şükür. Yani son duruşmamız olacak ay sonunda. Ama biz bitti gözüyle bakıyoruz. Zaten çocuklar tercihlerini söylediler bütün psikologlara ve e, hakim hanıma. E, dolayısıyla biz bitti gözüyle bakıyoruz.
Hanımefendi de tanıyabilir misin?
Kendisi e,